Evet sevgili Çamlıhemşinliler. Şimdi programımıza Gülben'in seslendireceği bir aşk şiiriyle devam edeceğiz.
Sen kaçan ürkek ceylansın dağda. Ben peşine düşmüş bir canavarım. İstersen dünyayı çağır imdada. Sen varsın dünyada, bir de ben varım. Kimsesiz odanda kış geceleri için ürperdiği demler beni an. De ki, odur sarsan pencereleri. De ki, rüzgar değil, odur haykıran. Göğsünden havaya kattığın zehir solduracak bir gül gibi ömrünü. Kaçıp dolaşsan da sen şehir şehir, bana kalacaksın yine son günü. Ölürsün. Kapanır yollar geriye. Ben mezarla sırdaş olur, beklerim. Varılmaz hayale işaret diye, toprağında bir taş olur, beklerim.
Hatırladın mı bu şiiri?
Çıkartamadım.
Bal gibi de hatırladın. Bir efendi ol, bir itiraf et.
İmayı anlamadım zannetme. Kimle dolap çevirtip de okuttun o şiiri? Sanki bir manası varmış gibi.
Kim? Ben mi okuttum? Hani çıkartamamıştın? Sen yapmış olmayasın.
Haydi haydi.